Merhaba arkadaşlar, İştahlı Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa yemeğinin tarifini vereceğim. Kış aylarının vazgeçilmezi, herkesin sofrasında bulunan pırasa yemeği. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hemen tarife geçiyorum. 5 adet pırasa, 3 adet havuç, 2 adet orta boy patates ve 1 çay bardağı pirinç, 200 gram kadar et. Hemen kavuruyoruz etimizi. Ve etimize 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekliyoruz. Eğer evinizde sıkılmış limonunuz varsa, içi bitmiş, ete atarsanız ete ayrı bir lezzet veriyor. Ben hem pırasalar sünmesin diye bu limonları atıyorum. Hemen patateslerimizi doğradık. Patates ve havuçlarımızı doğradıktan sonra etle birlikte kavuruyoruz. Evet, pırasa yemeğimizi ara ara karıştırıyoruz. Doğramış olduğumuz pırasaları kavurduğumuz patates ve havuca ekliyoruz. Bir çay bardağı pirincimizi yıkadık. Onu ilave ediyoruz. Pirincimizi de ilave ettik. Pirincimizi ilave ettikten sonra 2 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Ben karabiberi sevdiğim için biraz fazla atıyor olabilirim. Siz zevkinize göre veya atmaya da bilirsiniz karabiberi. Ben karabiberin kokusunu ve tadını çok seviyorum. Yemeklerimde de mutlaka kullanırım. Ve 2 adet çekilmiş domates ve 2 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynanmış suyumuzu 2 su bardağı. Evet, bunu da ilave ettikten sonra çekilmiş domateslerimiz var. 2 tane.
Onları da bunu da yazdan koymuştuk. Sizde varsa böyle değerlendirebilirsiniz. Eğer yoksa salça da ilave edebilirsiniz ama domatesli daha güzel oluyor. Biraz ekşimsi bir tat veriyor. Tavsiye ederim. Yazdan koyup bu şekilde domateslerimizi ilave ettik. Ve ara ara karıştırıyoruz. 10 dakika bir kaynadı. Karıştırıyorum, bakıyorum pişmiş mi pişmemiş mi diye. Limonun kabuğu ve kendisi gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. Tavsiye ederim hepinize. Mutlaka atın yemeklerinize, çorbalarınıza bu şekilde ilave edebilirsiniz. Ve yemeğimiz en az bir 20-25 dakika kaynadıktan sonra pişti. Limonlarımızı alıyoruz içinden. Evet, bu şekilde çekiyoruz limonlarımızı. Bol sebzeli, çok güzel. Kokusu muhteşem. Hepinize tavsiye ederim. Servis tabağımıza aldık şimdi. Yanında da güveçte, kase güveçte yapmış olduğumuz yoğurdumuzla birlikte gördüğünüz gibi patates, havuç, pırasa. Evet arkadaşlar, duman üstünde çok güzel pırasa yemeğimiz. Bol patatesli, havuçlu, pırasalı. Hepinizin eminim ağız tadına uygun, çok güzel. Yemenizi tavsiye ederim. Yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca güveç kasede de yoğurdumuzun tarifini yine İştahlı Mutfak kanalımızda bulabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.